Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Beşinci şua, otuz sene evvel yazılan matbu muhakemat-ı bediyeden bahsedilen Seddi Zülkarneyn ve Yecüc ve Mecüc vesaire eşrat-ı kıyametten yirmi mesele o muhakemata bir tetimme olarak on üç sene evvel haşiye, şimdi kırk seneden geçmiş. Bir kısım müsveddesi yazılmış idi. Aziz bir dostumun hatırı için tebyiz edildi. Beşinci şua oldu. otuz birinci mektuptan otuz birinci lemanın beşinci şuadır. İhtar, evvelce mukaddimeden sonra gelen meseleler okunsun, ta mukaddimedeki maksat anlaşılsın. Bismillahirrahmanirrahim. Fakat câe eşratuhâ ayetinin bir nüktesi bu zamanda akide-i avam-ı mümininin vikaye ve şuatan muhafaza için yazılmış. Ahir zamanda vuku'a gelecek hadisata dair hadislerin bir kısmı müteşabihat-ı Kur'aniye gibi derin manaları var. Muhkemat gibi tefsir edilmez ve herkes bilemez. Belki tefsir yerinde tevil ederler. وَمَا يَعْلَمُ تَأْوِيلَهُ اِلَّا اللّٰهُ وَالرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ sırrıyla vukuundan sonra tevilleri anlaşılır ve murad ne olduğu bilinir ki ilimde rasih olanlar آمَنَّا بِهِ كُلٌّ مِنْ عِنْدِ رَبِّنَا deyip o gizli hakikatleri izhar ederler. Bu beşinci şuanın bir mukaddimesi ve yirmi üç meselesi vardır. Mukaddime beş noktadır. Birinci nokta, İman ve teklif ihtiyar dairesinde bir imtihan, bir tecrübe, bir müsabaka olduğundan perdeli ve derin ve tetkik ve tecrübeye muhtaç olan nazari meseleleri elbette bedihi olmaz. Ve herkes ister istemez tasdik edecek derecede zaruri olmaz. Ta ki Ebu Bekirler alay iline çıksınlar ve Ebu Cehiller esfel-i safiline düşsünler. İhtiyar kalmazsa teklif olamaz ve bu sır ve hikmet içindir ki mucizeler seyrek ve nadir verilir. Hem dar-ı teklifte gözle görünecek olan alameti kıyamet ve eşrat-ı saat bir kısım müteşabihat-ı Kur'aniye gibi kapalı ve tevilli oluyor. Yalnız güneşin mağribden çıkması bedahat derecesinde herkese herkesi tasdike mecbur ettiğinden tevbe kapısı kapanır, daha tevbe ve iman makbul olmaz. Çünkü Ebu Bekirler, Ebu Cehiller ile tasdikte beraber, beraber olurlar. Hatta Hazreti İsa Aleyhisselam'ın nüzulü dahi ve kendisi İsa Aleyhisselam olduğu nur-u imanın dikkatiyle bilinir. Herkes bilemez. Hatta Deccal ve Süfyan gibi eşhas-ı müthişe kendileri dahi kendilerini bilmiyorlar. İkinci nokta, peygambere bildirilen umur-u gaybeye bir kısmı tafsil ile bildirilir. Bu kısımda hiç tasarruf edilmez ve karışamaz. Kur'an'ın ve hadis-i kutsi'nin muhkematı gibi ve diğer bir kısmı icmal ile bildirilir. Tafsilat ve tasviratı onun içtihadına havale edilir. İmana girmeyen hadisat-ı kevniyeye ve vukuat-ı istikbaliye dair hadisler gibi. Bu kısımda Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam belagatıyla temsiller suretinde sırrı teklif hikmetine muvafık tafsil ve tasvir eder. Mesela bir sohbette derin bir gürültü işitildi.
Ferman etti ki bu gürültü yetmiş seneden beri cehennem tarafına yuvarlanan bir taşın bu dakikada cehennemin dibine yetişip düşmesinin gürültüsüdür. Bu garip haberden beş altı dakika sonra birisi geldi dedi, Ya Resulallah, yetmiş yaşında bulunan filan münafık vefat etti, cehenneme gitti. Peygamberimin, peygamberin yüksek beligane kelamının tevilini gösterdi. İhtar hakaiki imaniyeye girmeyen cüz'i hadisat istikbaliye nazar-ı nübüvvete ehemmiyetsizdir. Üçüncü nokta iki nüktedir. Birincisi, teşbihler ve temsiller suretinde riayet edilen bir kısım hadisler, mürûr-ü zamanla avamın nazarında hakikat telakki edildiğinden vaka mutabık çıkmıyor. Aynı hakikat olduğu halde vaka mutabakatı görünmüyor. Mesela, hamele-i arş gibi arzın hamelesinden olan Sevr ve Hut namında ve misalinde iki melaike, koca bir öküz ve pek büyük bir balık tasavvur edilmiş. İkincisi, bir kısım hadisler İslamların ekseriyeti noktasında veya hükümet-i İslamiye'nin veya merkez-i hilafetin noktayı nazarında vürud ettiği halde umum ehli dünyaya şamil zannedilmiş ve bir cihette hususi bulunduğu halde külli ve am telakki edilmiş. Mesela rivayette vardır ki bir zaman gelecek Allah Allah diyen kalmayacak. Yani zikirhaneler kapanacak ve Türkçe ezan ve kâmet okunacak demektir. Dördüncü nokta, ecel ve mevt gibi umur-u gaybiye çok hikmet ve maslahat cihetiyle gizli kaldığı misüllü, dünyanın sekeratı ve mevti ve nevi beşerin ve cinsi hayvanın eceli ve vefatı olan kıyamet dahi çok maslahatlar için gizlenmiş. Evet, eğer ecel vakti muayyen olsaydı, yarı ömür gafleti mutlaka içinde ve yarıdan sonra dar ağacına asılmak için her gün bir ayak daha onun tarafına atılmakla dehşeti mutlaka içinde havf ve recanın muvazene-i maslahatkârane ve hakimanesi bozulduğu gibi aynen öyle de dünyanın eceli ve sekeratı olan kıyamet vakti muayyen olsaydı, kurun-u ula ve vusta fikri ahiretten pek az müteessir olacaktı. Ve kurun-u uhra dehşeti mutlaka içinde bulunup ne hayat-ı dünyeviyenin lezzeti ve kıymeti kalır ve ne de havf ve reca içinde ihtiyar ile itaatkarına olan ubudiyetin ehemmiyeti ve hikmeti bulunurdu. Hem eğer muayyen olsa bir kısım hakaik-i imaniye bedahat derecesinde girer, bedahat derecesine girer, herkes ister istemez tasdik eder. İhtiyar ve iradeyle bağlı olan sırrı teklif ve hikmeti iman bozulur. İşte bunun gibi çok maslahatlar için umur-u gaybiye gizli kaldığından herkes her dakikada hem ecelini hem bekasını düşündüğü için hem dünyaya hem ahiretine çalışabildiği gibi her asırda dahi kıyam, hem kıyamet kopacağını hem dünyanın devamını düşünebildiği için hem dünyanın faniliğinde hayatı bakiyeye hem hiç ölmeyecek gibi imaret-i dünyaya çalışabilir. Hem de musibetlerin vakti muayyen olsaydı, musibet başına gelen adam musibetin intizarında o gelen musibetin belki on mislinden ziyade manevi bir musibet o intizardan çekmemesi için hikmet ve rahmet-i ilahiye tarafından gizli perdeli bırakılmış. Ve ekser hadisat-ı kevniye-i ilahiye tarafından gizli perdeli bırak ve ekser hadisat-ı kevniye-i gaybiye böyle hikmetler bulun, hikmetleri bulunduğundandır ki gaybtan haber vermek yasak edilmiş. La ya'lemul gaybe illallah düsturuna karşı hürmetsizlik ve itaatsizlik etmemek içindir ki Medar-ı teklif ve hakaiki imaniyeden başka olan umur-u gaybiyeden izni Rabbani ile haber verenler dahi yalnız işaret suretinde perdeli ve kapalı ihbar etmişler. Hatta Tevrat ve İncil ve Zebur'da Peygamberimiz hakkında gelen müjdeler ve haberler dahi bir derece perdeli ve kapalı gelmiş ki o kitapların bir kısım tabileri tevil edip iman etmediler. Fakat itikadat-ı imaniyeye giren meseleleri tasrih ile ve tekrar ile ihbar etmek ve açık bir surette tebliğ etmek hikmet-i teklifin muktezası olduğundan Kur'an-ı Mucizül Beyan ve Tercüman-ı Zişanı Aleyhisselatü Vesselam umur-u uhreviyeden tafsilen ve hadisat istikbale-i dünyeviyeden icmalen haber vermişler. Beşinci nokta, hem her iki deccalın asırlarına ait olan harikaları onların bahsiyle ve münasebetiyle rivayet edildiğinden onların şahıslarından südür edeceği telakki ve tevehhüm edilmesinden o rivayet müteşabih olmuş, manası gizlenmiş. Mesela tayyare ve şimendiferle gezmesi. Hem mesela meşhur olmuş ki İslam Deccali öldüğü vakit ona hizmet eden şeytan İstanbul'da dikili taşta bütün dünyaya bağıracak ve herkes o sesi işitecek ki o öldü, yani pek acip ve şeytanları dahi hayrette bırakan radyo ile bağırılacak, haber verilecek. Hem Deccal'ın rejimine ve teşkil ettiği komitesine ve hükümetine ait garip halleri ve dehşetli icraatı onun şahsiyle münasebette rivayet edilmesi cihetiyle manası gizlenmiş. Mesela o kadar kuvvetlidir ve devam ve devam eder. Mesela o kadar kuvvetlidir ve devam eder. Yalnız Hazreti İsa Aleyhisselam onu öldürebilir, başka çare olamaz rivayet edilmiş. Yani onun mesleğini ve yırtıcı rejimini bozacak, öldürecek ancak semavi ve ulvi halis bir din İsevilerde zuhur edecek ve hakikat-ı Kur'aniye'ye iktida ve ittihad eden bu İsevi dinidir ki Hazreti İsa Aleyhisselam'ın nüzulüyle o dinsiz meslek mahvolur, ölür. Yoksa onun şahsı bir mikrop, bir nezle ile öldürülebilir. Hem bir kısım ravilerin kabili hata içtihatlarıyla olan tefsirleri ve hükümleri hadis kelimelerine karışıp hadis zannedilir, mana gizlenir. Vaka mutabakatı görünmez, müteşabih hükmüne geçer. Hem eski zamanda bu zaman gibi cemaatin ve cemiyetin şahs manevisi inkişaf etmediğinden ve fikri infiradi galip olduğundan cemaatin sıfat azimesi ve büyük harekatı o cemaatin başında bulunan şahıslara verildiği cihetiyle o şahıslar harika ve külli sıfatlara layık ve muvafık olmak için yüz derece cisminden ve kuvvetinden büyük bir acube cisim ve müthiş bir heykel ve çok harika bir kuvvet ve iktidar bulunmak lazım geldiğinden öyle tasvir edilmiş. Vaka mutabakatı görünmüyor ve o rivayet müteşabih olur. Hem iki deccalın sıfatları ve halleri ayrı ayrı olduğu halde mutlak gelen rivayetlerle mutlak gelen rivayetlerde iltibas oluyor. Biri öteki zannedilir. Hem Büyük Mehdi'nin halleri sabık Mehdilere işaret eden rivayetlere mutabık çıkmıyor. Hadis-i müteşabih hükmüne geçer. İmam Ali radıyallahu anh yalnız İslam deccalından bahseder. Mukaddime bitti, meselelere başlıyoruz.
Şimdilik o hadisat-ı gaybiyenin yüzer misallerinden mülhitler tarafından avamın akidelerini bozmak fikriyle işa edilen yirmi üç meseleleri tevfik Rabbani ile gayet muhtasar bir surette beyan edilecek ve o meseleler mülhitlerin tahmini gibi zarar vermemekle beraber her biri bir lema-i icaz-ı nebevi olduğunu görünmekle ve hakiki tevilleri ispat ve izhar edilmekle akide-i avamı kuvvetlendirmeye mühim bir sebep olmasını rahmet-i Rabbani'den rica edip hatiyatımı ve galatımı af-ı mağfiret altına almasını Rabb-i Rahim'den niyaz ederim. Beşinci şuanın ikinci makamı ve meseleleri. Bismillahirrahmanirrahim. Birinci mesele, rivayette var ki ahir, zam ahir zamanın eşhas-ı mühimmesinden olan Süfyan'ın eli delilecek. Allahu alem bunun bir tevili şudur ki sefahat ve lehviyat için gayet israf ile elinde mal durmaz, israfata akar dar bir meselede deniliyor ki filan adamın eli delik, deliktir, yani çok müsriftir. İşte Süfyan israfı teşvik etmekle şiddetli bir hırs ve tamağı uyandırarak insanların o zayıf damarlarını tutup kendine musahhar eder diye bu hadis ihtar ediyor. İsraf eden onun, ona esir olur, onun damına düşer diye haber verir. İkinci mesele, rivayette var ki ahir zamanın dehşetli bir şahsı sabah kalkar, kalkar alnında haza kafir yazılmış bulunur. Allahu alem bir sevap bunun tevili şudur ki o Süfyan kendi başına frenklerin serpuşunu koyup herkese de giydirir. Fakat cebir ve kanun ile tamim ettiğinden o serpuş dahi secdeye gittiği için inşallah ihtida eder. Daha herkes yalnız istemeyerek onu giymekle kafir olmaz. Üçüncü mesele, rivayette var ki ahir zamanın müstebit hakimleri hususan Deccal'ın yalancı cennet ve cehennemleri bulunur. El ilmu indallah, bunun bir tevili şudur ki hükümet dairesinde karşı karşıya kurulan ve birbirine bakan vaziyette bulunan hapishane ile lise mektebi biri, biri huri ve gılmanın çirkin bir taklidi, diğeri azap ve zindan suretine girecek diye bir işarettir. Dördüncü mesele, rivayette var ki ahir zamanda Allah Allah diyecek kalmaz. La ya'lemul gaybe illallah. Bunun bir tevili şu olmak gerektir ki Allah Allah deyip zikreden tekkeler, zikirhaneler, medreseler kapanacak ve ezan ve kamet gibi şairi, şairde İsmullah yerine başka isim konulacak demektir. Yoksa umum insanlar küfrü mutlaka düşecekler demek değildir. Çünkü Allah'ı inkar etmek, kainatı inkar etmek kadar akıldan uzaktır. Umum değil belki ekser insanlarda dahi vukuuna akıl kabul etmez. Kafirler Allah'ı inkar etmiyorlar, yalnız sıfatında hata ediyorlar. Diğer bir tevili şudur ki kıyamet kopmasının dehşetini görmemek için müminlerin ruhları bir parça evvel kabzedilir, kıyamet kafirlerin başlarında patlar. Beşinci mesele, rivayette vardır ki ahir zamanda Deccal gibi bir kısım şahıslar uluhiyet dava edecekler ve kendilerine secde ettirecekler. Allahu alem bunun bir tevili şudur ki nasıl ki padişahı inkar eden bir bedevi kumandan kendine ve başka kumandanlara hakimiyetleri nispetinde birer küçük padişahlık tasavvur, tasavvur eder. Aynen öyle de tabiyyun ve maddiyun mezhebinin başına geçen o eşhas kuvvetlerin nispetinde kendilerinde bir nevi rububiyet tahayyül ederler ve raiyetini kendi kuvveti için kendine ve heykellerine ubudiyetkarına serfiru ettirirler, başlarını rukağa getirirler demektir.
Altıncı mesele, rivayette var ki fitne-i ahir zaman o kadar dehşetlidir ki kimse nefsine hakim olmaz. Bunun için bin üç yüz sene zarfında emri peygamberiyle bütün ümmet o fitneden istiaze etmiş, azab-ı kabirden sonra min fitneti deccali ve min fitneti ahir zaman virdi ümmet olmuş. Allah-u alem bir sebep bunun bir tevili şudur ki o fitneler nefisleri kendilerine çeker, meftun eder. İnsanlar ihtiyarlarıyla belki zevkle irtikab ederler. Mesela Rusya'da hamam, hamamlarda kadın erkek beraber çıplak girerler ve kadın kendi güzelliklerini göstermeye fıtraten çok meyal olmasından seve seve o fitneye atılır. Baştan çıkar ve fıtraten cemalperest erkekler dahi nefsine mağlup olup o ateşe sarhoşana bir sürur ile, bir sürur ile düşer, yanar. İşte dans ve tiyatro gibi o zamanın lehviyatları ve kebairleri ve bid'aları birer cazibedarlık ile pervane gibi nefisperestleri etrafına toplar, sersem eder. Yoksa cebri mutlak ile olsa ihtiyar kalmaz, günah dahi olmaz. Yedinci mesele, rivayette var ki Süfyan büyük bir alim olacak, ilim ile dalalete düşer ve çok alimler ona tabi olacaklar. Vel ilmu indallah bunun bir tevili şudur ki, başka padişahlar gibi ya kuvvet ve kudret veya kabile ve aşiret veya cesaret ve servet gibi vasıtayı saltanat olmadığı halde zekavetiyle ve fenniyle ve siyasi ilmiyle o mevki kazanır ve aklıyla çok alimlerin akıllarını tesir eder. Etrafında fetvacı yapar ve çok muallimleri kendine taraftar eder ve din derslerinden tecerrüt eden marifi rehber edip tamimine şiddetle çalışır demektir. Sekizinci mesele, rivayetlerde Deccal'ın dehşetli fitnesi İslamlar İslamlarda olacağını gösterir ki bütün ümmet istiaze etmiş. La ya'lemul gaybe illallah bunun bir tevili şudur ki İslamların Deccal'ı ayrıdır. Hatta bir kısım ehli tahkik İmam Ali'nin radıyallahu anh dediği gibi demişler ki onların Deccal'ı Süfyan'dır. İslamlar içinde çıkacak, aldatmakla iş görecek, kafirlerin büyük Deccal'ı ayrıdır. Yoksa büyük Deccal'ın cebr ve ceberutu mutlakına karşı itaat etmeyen şehit olur ve istemeyerek itaat eden kafir olmaz, belki günahkar da olmaz. Dokuzuncu mesele, rivayetlerde vukuat-ı Süfyaniye ve hadisat-ı istikbaliye Şam'ın etrafında ve Arabistan'da tasvir edilmiş. Allahu alem bunun bir tevili şudur ki, merkez-i hilafet eski zamanda Irak'ta ve Şam'da ve Medine'de bulunduğundan raviler kendi içtihatlarıyla daimi öyle kalacak gibi mana verip merkez-i hükümet-i İslamiye yakınlarında tasvir etmişler. Halep ve, Halep ve Şam demişler. Hadisin mücmel haberlerini kendi içtihatlarıyla tafsil etmişler. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.